Çalışma. Bu dördünün olduğu yerde iş yürür mü? Yürür. Ahi Evran diyor ki, hak ile sabır dileyip bize gelen bizdendir, akıl ve ahlak ile gidip bizi geçen bizdendir. O kadar önem veriyor ki, hak ile sabır dileyip bize gelen bizdendir, akıl ve ahlak ile çalışıp bizi geçen bizdendir.
Evet, hoş geldiniz. İyi maşallah ya.
Vallahi özlemişiz vallahi.
Gençleşmişsiniz Sayın Valim, burası.
Hiç göndermemiş gibiyiz. Öyle diyor. Biz bir de hiç göndermemişiz. Vermez, vermez.
İnşallah Ankara'ya.
İnşallah, inşallah.
Hala alışamadık ama.
Vallahi alışamadık ya.
Gel. Evet, bugün çok özel misafirlerimiz var. Biz Çankaya Kaymakamlığımız döneminde bütün muhtarlarımızla gerçekten de çok yakın bir şekilde çalıştık. Pandemi sürecinde onların çok önemli desteklerini gördük. Etle kemik gibi olmuştuk. Onlar bizi çok sever, biz de onları çok severiz. Bugün de sağ olsunlar toplanıp bizi ziyarete gelmişler. Ahi şehrimizi ziyarete gelmişler. Onları en iyi şekilde burada ağırlayarak inşallah yolcu edeceğiz geri. Bu vesileyle Ankara'yla Kırşehir arasında da bir dostluk köprüsü, bir gönül köprüsü inşallah oluşturmuş olacağız. Muhtarlarımız da bu işin bir başlangıcını yapmış olacağız. Ben bir kez daha kendilerine geçmiş dönemde bizimle beraber yaptıkları çalışmalar için, bize duydukları sevgi için, saygı için kendi minnettarlığımı burada bir kez daha ifade etmek istiyorum. Muhtarlarımızı gerçekten de çok seviyoruz. Hepsi aileden bir parça gibi, kendi ailemizin bir bireyi gibi görüyoruz. Onları burada da, Ahi şehrimizde de görmekten gerçekten de çok mutluyum. Burada inşallah geziye de devam edecekler. İlimizi tanıtmaya da devam edeceğiz. Aynı zamanda umuyoruz ki bizim kültür elçilerimiz olsunlar. Kırşehir'den güzel ve iyi şekilde gittikleri yerde bahsetsinler istiyoruz. Bunun da böyle olacağını zaten bekliyorum, düşünüyorum. Bu vesileyle ben bir kez daha muhtarlarımıza özel olarak teşekkür etmek istiyorum. Hoş gelmişler, sefa getirmişler.
Biz çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çıraklığını tamamlayıp kalfa olmak isteyen, kalfalığını tamamlayıp usta olmak isteyenlere bir şet kuşatıyorlar. Şet dediğimiz aslında belini bir şeyle kuşatıyorlar. Aslında Türk kültüründe bu kuşağın çok önemli şeyi var. Mesela Türkmenlerde de yani bir işe esaslı bir giriş yapmak istiyorsan belini kuşanıp çıkacaksın derler.
Dolayısıyla beli kuşanıp çıkmak aslında bir iddia göstergesi. Artık ben bu işi yaparım. Dolayısıyla bir şet kuşatma ritüeli var. İşte gerek usta olanlara gerek kalfa olanlara burada şet kuşatılıyor. Piri tarafından veya o işin artık en üst tarafındaki ustası tarafından.